Yapıyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımız komik şeyler yapacak, yazacak. Biz de gülelim. Dur, başlattım yazalım. Kesinlikle kurgu değil arkadaşlar. Komik şeyler yazacak sadece. Bu BG Buralı'ya atın ya. Kanka ben bir kere haberlere çıktım, bilmiyor musun? Bir tane kadın varmış, sarhoşmuş, kafasına masaya vurmuş, dişleri masaya sıkışmış, osurmuş camdan da. Oy, haberin altında şöyle yazıyor. Akıllanmıyor. Arkadaşlar mükemmel yazıyor. Ne komik şeyler yazıyor. Evine hırsız giren 15 yaşındaki çocuk hırsız bıçaklayarak 3. kattan aşağı attı. Yuh. Oğlum bu ne lan? Çok komik şeyler yazıyor lan. <coughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar için videoyu beğenin. Videoyu beğenin arkadaşlar. Sonra benimle oynamak istiyorsanız yine yoruma bakalım neymiş bu. Arkadaşlık kodunuzu yazın, ben size eklerim. Bakın benim arkadaşlık kodum böyle arkadaşlar. Videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Arkadaşlar
100% certified pirate.
Video bu kadardı arkadaşlar. Daha çok video için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Kapatalım şu ekran kaydını.